Merhaba arkadaşlar, İkizler Burcu Şubat ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Evet, hemen şöyle bir bakayım. Arkadaşlar bu ay Şubat ayında ruhunuzda bir dalgalanma görünüyor. Sanki her şeyden sıkılmışsınız. Her şeye boş vermişsiniz. Ve hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Dışarıya çıkayım, gezeyim, eğleneyim havasına girmişsiniz. Ama bu dalgalı ruh haliniz başka konularda sorun yaratabilir. Özellikle çocuğu olan arkadaşlar ya da çalışan arkadaşlar, her şeyi boş vermişsiniz. Sorumluluklarınızın olduğunu unutmuşsunuz sanki. Bunu unutmamaya çalışalım. Bu ruh haliniz hem ailenizi hem çocuklarınızı etkiliyor veya iş yerinizdeki konumunuzu etkiliyor. Bu sadece kendi içinizde yaşadığınız bir durum değil maalesef. Dışarıdan da bu ruh haliniz fark ediliyor. Belki kim ne düşünürse düşünsün umurumda değil diyebilirsiniz. Ama bu öyle devam edemez arkadaşlar. Çünkü ne kadar kendinizi özgür hissetmeye çalışırsanız çalışın ama maalesef ki ayaklarınız bağlı. Arkanızı her şeye dönüp böyle gidemiyorsunuz. Bir şeyler sizi bağlıyor yani. Bu da sizin ruhunuzu yoruyor. Ama şu an için yapabileceğiniz pek bir şey yok arkadaşlar. Siz kendinize göre bazı konularda bir karar almışsınız. Şöyle sanki birisi kafanızı karıştırmış ve ruhen bir girdabın içinde görünüyorsunuz. Yani sanki bir akıntıya kapılmışsınız arkadaşlar. O akıntı sizi nereye götürüyor bilmiyorsunuz.
Bir uçurumdan aşağıya sürüklenmemek için acilen bir yere tutunmaya ihtiyacınız var. Tutunmaya çalışın. Yani kısaca gönlünüz yanlış bir akıntıya kapılmış. Belki siz de o akıntıya kendinizi isteyerek bırakmak istiyorsunuz arkadaşlar ama dediğim gibi sizi bir uçurumdan aşağı atabilir. O yüzden acilen bir yerlere tutunmaya çalışın. Ya da açıkça şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Aklınızı başınıza getirmeye çalışın. Mantıklı düşünmeye çalışın. Yani bu kapıldığınız akıntının sonu iyi görünmüyor arkadaşlar. O yüzden mantıklı düşünmek sizin yararınıza olacaktır. Ayın başlarında arkadaşlar olan dalgalanma ayın sonuna doğru biraz daha sakin olacak inşallah. Siz ruhen biraz daha iyi görünüyorsunuz ve hayatınızda biri varsa ona karşı sanki şu an için sert görünüyor olabilirsiniz ama ona karşı biraz daha kibar olacaksınız ayın sonuna doğru arkadaşlar. Daha samimi olacaksınız. Daha sevgi dolu olacaksınız. Birlikte olduğunuz insana karşı arkadaşlar mümkün olduğunca sakin olmaya çalışalım. Biraz sivri dilli görünüyoruz. Biraz daha dilimizi törpülemek daha iyi olacaktır. Ve sonradan pişman olacağınız kelimeler kesinlikle kullanmamaya çalışın. Yani ayın başlarında arkadaşlar kendinizi biraz baskı altında hissedebilirsiniz. Ama ayın sonlarına doğru daha iyi olacaksınız. Her konuda sakin olmak sizin için daha iyi olacaktır. Evet, yalnız olan arkadaşlar birisi var sizinle görüşmek istiyor ama bir türlü yapamıyor. Çünkü sizden çekiniyor arkadaşlar. Yani nedendir bilmiyorum ama sanki sizden korkuyor gibi görünüyor.
Ya yaptığınız bir şey onu ürkütmüş ya da ne cevap vereceğinizi belki de red edeceğinizi düşündüğü için size yanaşmıyor olabilir. Sizden vereceğiniz cevaptan dolayı korkuyor olabilir. Çevrenize karşı arkadaşlar biraz daha yumuşak olursanız belki de bu kişiye biraz cesaret vereceksiniz. Yani şu an için sizi sadece gözetliyor, size yanaşamıyor. Ama dediğim gibi biraz daha yumuşak olursanız inşallah cesareti bulacaktır kendinde. Ve şunu da belirteyim arkadaşlar, bu kişi bayağı kısmetli biri olarak görünüyor. Ve inşallah o kişinin şansı, kısmeti size de yansıyacaktır. Ama yeter ki size adım atması için cesareti bulsun kendinde. İnşallah sonrası daha güzel olur. Evet arkadaşlar, iş değiştirmeyi düşünen arkadaşlar, eğer öyle bir düşünceniz varsa lütfen bir süre daha bekleyin. Biraz daha dayanmanız gerekecek. Ani bir kararla ayrılmamaya çalışın. Çünkü ayrılırsanız önünüzde boşluk görünüyor. Uzun bir süre işsiz kalabilirsiniz. Yani işsiz kalmaktansa bazı şeyleri alttan almak, bazı şeyleri görmemezlikten gelmek daha iyi olacaktır. Şu an için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biraz daha dişimizi sıkıp biraz daha idare etmek daha iyi olacaktır. Evet, hemen böyle tabağımıza da bakalım. Arkadaşlar hemen burada güzel bir figür çıkmış. Burada birbirine sarılan iki kişi çıkmış. Bir kavuşma, bir güzel bir birliktelik olarak görünüyor. İlişkinizde bazı sorunlar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle erkek olan taraf biraz daha sinirli görünüyor. Bu birlikteliği yıkmamak, kaybetmemek adına arkadaşlar biraz daha söylediklerimize dikkat edelim. Özellikle tartışma, kavga konularında biraz daha yumuşak olmaya çalışalım.
Eğer şu an için ayrıysanız arkadaşlar güzel bir gelişme olacaktır inşallah. Çünkü hemen başınızın üzerinde kanatlarını açmış bir kuş görünüyor. O yüzden bu konuyla alakalı güzel gelişmeler olacaktır. İnşallah bu eğer ayrıysanız bu kavuşumu en kısa sürede yaşarsınız. Burada da el ele görünüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bu sevdiğiniz kişiyle ömür boyu el ele ve mutlu bir şekilde uzun güzel bir hayatınız olur. Evet arkadaşlar, falımız burada sona erdi. İkizler Burcu. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar gönderiyorum hepinize.